Dün yanıt verdiniz ama dünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Özgür Özel görüşmesinde diğer Cumhur İttifakı'ndan diğer siyasi partilerin liderleri de oradaydı. Size bu anlamda davet gelmedi anladığım kadarıyla. Artık Cumhur İttifakı'nda değil misiniz? Bunu öyle mi okumak lazım?
Bize tabii davet gelmedi. Bu Sayın Cumhurbaşkanımızın takdiridir ve bu olayın değerlendirmesini, takdirini de tabii ki aziz milletimize bırakıyoruz. Biz Yeniden Refah Partisi olarak kurulduğumuz günden beri milli görüş çizgisinde siyaset yapan bir partiyiz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye her zaman devam ettik. Bundan sonra da devam edeceğiz. Doğrular milletin doğruları, milletin faydasına olan işler. Yanlışlar da milletin aleyhine olan işlerdir. Ama bizden yanlışa da doğru değil, bir noter makamı olun yaklaşımı bekleniyorsa zaten bizim de orada durmamızın bir anlamı olmaz.